Efendim?
Abi şu an az önce beni polisten aradılar. Manisa Emniyeti midir nedir? Her ne haltsa. İfade için şu an beni çağırıyorlar.
Ha.
Haberin bilgin olsun. Abi ben gideceğim. Mecburen vereceğim ifademi. Valla ben gerisine gerisine karışmıyorum abi.
Hı, bak.
Haberin bilgin olsun.
Tamam da Manisa Emniyeti senin numaranı nereden buluyor? Nereden arıyor?
Abi sence profilimi verdiğin için olabilir mi? Bu çocuk sizi dolandırdı dediğin için olabilir mi?
Bu çocuk sizi dolandırdı demedim ki.
Abi helal olsun. Ben dolandırdım değil mi? Başkalarını dolandırıyorum ben.
Lan bu çocuk sizi dolandırdı demedim.
Sen benim ismimi veriyorsun.
Bak dinle beni dinle. Benim takas geçmişimi almışlar, tamam mı?
Mert, oğlum bana ayak yapma.
Ha.
Bak onlar tamam mı?
Ayak yapmıyorum. Dün akşam, bak dün akşam konuştum.
Mert, Mert, Mert. Bana ayak yapma.
Ha.
Heriflere gitmişsin, resmini atmışsın. Herifler beni bulup bana geldiler.
Evet, dün akşam istediler. Ben de dedim ya sana.
Sus bir. Mert bir sus. Bak benim ismimi vermişsin. Resmini atmışsın.
Evet.
Kızı gidip dolandırıyorsun. Olayı bana atıyorsun. Tamam mı? Bize diyorsun başka şuralardan aldım, başka hesaplardan getirdim şurada. Abi ben senden bir şey istemiyorum. Şu saatten sonra server'a da girme. T S'den de defol git. Tamam mı? Şu saatten sonra ben ifademi vermeye de gidiyorum. Nereye kaçıyorsan kaç abi. Umurumda değilsin.
Ya ben kimi dolandırmışım ya? Saçmalama.
Vallahi Mert'cim. Vallahi ister dolandır ister dolandırma abi.
Aa.
Bu yaptığını ben unutmayacağım. Bu yaptığını ben ben unutmam.
Tamam mı? Gel T S'ye, tamam gel T S'ye konuşalım.
Mert, bu yaptığını ben unutmayacağım abi.
Gel anlat.
Kim unutursa unutsun.
Gel konuşalım diyorum T S'ye gel.
Tamam. Yok arkadaşım, ben hiçbir yere gelmiyorum.
Gel T S'ye.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Yaptığın ayıp.
Dinlemeden etmeden niye şey yapıyorsun? Ben sana bir şey yapmadım.
Lan nasıl dinlemeyeceğim? Bana diyorsun ki Steam profilinden Zifusu'yu kaldır.
Ha.
Git oradan envanteri kaldır. Niye diyorsun bunları? Ulan o zaman şüphelendim.
Envanteri kaldır demiyorum.
Bir şey demedim.
Zifusu'yu kaldır dedim.
Bak o zaman şüphelendim. Tamam mı? Bak o zaman şüphelendim. Bir şey demedim. Gene de hayırdır falan dedim. Şimdi herifler bana diyor ki gitmişsin. Trade yapmışsın, bize resimlerini attı diyor. Herifler beni bulmuş. Nasıl buluyor bu herifler beni? Keyfinden mi buldu? Benim seninle trade yaptığımı kim biliyor arkadaş?
Hayır ben söylüyorum zaten. Hayır bak ben sana ne anlatıyorum Mahmut.
Mert, Mert benim senle, benim senle trade yaptığımı kim biliyor?
Bak dinle beni. Ha.
Senden benden başka kim biliyor abi?
Tamam onları ben onu ben lan ben ne diyorum sana anlatmaya çalışıyorum da dinle beni dinle benden başka bir şey demiyorsun. Bak dün akşam ben konuştum tamam mı?
Neyi anlatacaksın abi?
Bunlar beni şeye çağırdılar T S'ye, beni kendi telefonumdan aradılar. Bana dedi ki hatta sana da söyledim o zaman. İşte ya yarın ya cumartesi geliyorum yanına falan filan bilmem ne dedi tamam mı? Ondan sonra bana dedi takas geçmişini at, ben de dedi sana inanayım. Hani kiminle ne yapmışsın ne
Mert'cim, Mert, Mert. Abi ben hiçbir yalanla inanmıyorum.
Ha.
Tamam mı? Ben şu anda ifade vermeye gidiyorum. Valla bundan sonra sana kendine ulaş. Server'a bir daha girme. T S'den de defol git. Ben senin gibi insanı tanımıyorum.
Allah'ım ya.
Tanımak da istemiyorum arkadaşım.
Ya tamam Mahmut sen de defol git ya, ben sana laf anlatamıyorum ki.
Hadi görüşürüz.
Şu T S'ye gel konuşalım diyorum adam gibi Anlamıyorsun.
Tamam abi. Haydi görüşürüz abi.
Şu T S'ye gel.
Tamam abi, hadi görüşürüz. Koydum yerinde. Ben çileden çıkacağım. Söyle, ne söyleyeceğim?
Gel iki dakika konuşacağım. Ondan sonra ne yapıyorsan yap.
Microphone muted.
Gördüğün gibi T S gel diyor. T S'den ben size bir şey söyleyeceğim.
T S sayılı.
T S'deyken dediler işte. Oğlum niye veriyorsun ben lan? Manyak mısın lan dedim ben de. Tamam mı?
Hı hı.
İşte dedim böyle samimi arkadaşım falan. Kanka dedi bana ver dedi. Hiçbir şey olmaz dedi. Ben de dedim yok dedim hayır falan. Kanka dedi ver dedi bari dedi ben de fotoğrafını çekip vereyim. Ondan sonra dedi, takılırsın dedi. Yani şey geri verirsin.
Hı hı.
Ondan sonra ben de şimdi sen hani orada beklerken bir saat geçecek şey yapacaksın ya. Ben de dedim ee, bunun şeyini sileyim. Beni çevrim dışı görsün. Hani internet gitmiş gibi veya dedim hani oyundan düşmüş gibi olsun falan. Ondan sonra dedim şey yapayım. Mahmut geri verince de hallederim. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra verdim bunu. Baktım bu çıktı oyundan.
Hı
Verdikten sonra başta.
hı.
Ondan sonra işte konuştuk falan. Bana dedi kanka dedi neyse dedi ben anlattım böyle böyle diye bak dedim. Beni kaç kişi aradı dedim. Ondan sonra beni zor durumda bırakıyorsun falan. Ondan sonra ya dedi vermeyelim boş ver dedi. Yani ne olacak nereden bulacaklar dedi. Sadece senin dedi adını numaranı biliyorlar falan.
Hı hı.
Ondan sonra <clears throat> ben dedim uğraşmayalım tamam mı?
Evet.
Neyse aradan biraz zaman geçti. Bu artık korktu mu ya da vicdanı mı el vermedi bilmiyorum. Geri verdi bana.
Hı hı.
Ondan sonra sonra işte biz sizinkilerle falan filan konuştuk.
Hı hı.
İşte zaten o zaman ne konuştuysak ondan sonra ben dedim lanet olsun hiçbir bok da vermiyorum dedim. Hiçbir şey de ispatlayamaz. Anladın?
Evet.
Olay öyle oldu yani.
Ama bak her şey ispatlandı.
İnat uğruna oldu. Ha?
Her şey ispatlandı ama değdi mi? Ben seni aradım. Ee, insan gibi
Ya yok. Ya Pervin şöyle söyleyeyim sana. Benim hiç içimden gelmedi. Ben zaten bak diyorum sana. En başta ben sana kelebeği falan geri verdim.
biliyorum.
Resimler bile bilgisayarda duruyor. Benim almak gibi bir amacım yoktu zaten.
Çakal fazlasını koparmak için veriyorsun.
Ondan sonra bir an artık tersine mi geldi, bir şey mi oldu anlamadım. Ben de o an dedim. Zaten sen o zaman oyunda yoktun. Seninle de konuşmuyorduk. Bu şeylerle konuşuyorduk.
Ben o, o ara şey yaptım. Ben direkt çıktım.